Selma. Ay canım benim. Canım, bir şeyler getirdim, yanınızda yoktur.
Teşekkür ederiz.
Yok bu. Leylime getirdim ama az büyük. Abla. Canım. Kız Gülleciğim. Bak bunu giy, tamam mı? Teyzem almış bana yıldızlı.
Teşekkürler. Teşekkür ederiz, yoktu gerçekten.
Ne oldunuz be Selma?
Halledeceğiz diyorum. Bir şekilde kalkacağız altından. Her gün başka bir şey oluyor.
Rambo.
Patron.
Yatmamışsın. Ne yaptın?
Ne yapayım? Pato, ben Alya'yı arayacağım.
Ali'yi mi arayacaksın? Ara tabii kardeşim. Ara, geç bile kalmışsın. Ara, çağır, o da gelsin. Ne diyeceksin oğlum arayıp?
Ne diyeceğim abi, Selma aşağıda.
<laughs> Oğlum ben de onu diyorum işte. Ne, bunu mu söyleyeceksin bu saatte? Ondan sonra kız sabaha kadar kuracak kafasında.
E ne yapayım?
Bekle. Bekle, sabaha bekle.
Yok, ben bekleyemem. Benim konuşmam lazım.
Ya Mihran'ım, ben sana konuşma mı diyorum? Konuş ama yarın konuş. Bu saatte olmaz.
Olmuyor abi, olmuyor. Ben artık üzmek istemiyorum Alya'yı. O kız bana bir kere yanlış yapmadı. Evlenip giderdik, bir sorun olmazdı.
Yani Selma gelmeseydi.
Ben artık üzmek istemiyorum Alya'yı. Yalan söylemek istemiyorum. Hiçbir zaman istemedim. Belki dedim Selma döner, geçer gider, eskisi gibi oluruz. Olmadı. Ortalık karıştı.
Ne yapacağım?